Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'a Cumhurbaşkanı'na hakaret gerekçesiyle yargılandıkları davadan beraat kararı çıktı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Sanatçılar Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'ın bir televizyon kanalındaki sözlerine ilişkin Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan haklarına açılan davadan karar çıktı. Mahkeme tutuksuz sanıklar Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'ın Cumhurbaşkanı'na alenen hakaret suçundan ayrı ayrı beraatlerine karar verdi. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianamede Metin Akpınar ve Müjdat Gezen'in yirmi bir Aralık iki bin on sekiz tarihinde bir televizyon kanalında yaptığı konuşmaların medyada yer aldığı yönünde ihbarda bulunulması üzerine soruşturmanın başlatıldığı belirtilmişti. Konuşmalarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret suçunun işlendiği belirtilen iddianamede Müjdat Gezen ve Metin Akpınar'ın Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan bir yıl ikişer aydan dört yıl sekiz, sekizer aya kadar hapis cezası ile cezalandırılması talep edilmişti. Geçtiğimiz duruşmada esas hakkındaki mütalasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı, sanatçılar Gezen ve Akpınar'ın söyledikleri sözler nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunu işlediklerini belirterek dörder yıl sekizer aya kadar hapis ile cezalandırılmalarına karar verilmesini istemişti. Fakat beraatlerine karar verildi. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.